Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün 37 Ziyafet Izgara Yemek Evi'ne konuk oluyoruz. Gerçekten güzel bir işletme, küçük ama nezih, aynı zamanda temiz, çok lezzetli ürünlerin bulunduğu bir yer. Bu sırada da özel bir kampanyaya girmişler. Şu anda elimde gördüğünüz bu liste fiyatlarından biraz daha uygun fiyatlar var. Şimdi Hasan Dangaz ustamız yaklaşık 30 yıldır Kastamonu'da hizmet veriyor. Kendisi Azdavaylı ama yemek salonu ve yemek kültürü konusunda yapamayacağım yemek yok dedi. Öyle mi usta?
Doğru ustam. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Evet, 37 Ziyafet Izgara Yemek Evi gerçekten Kastamonu'nun böyle en güzel noktasında. Burası Cebrail Bey Mahallesi, Simsar Sokak, Kuyudibi taksi durağının hemen yanında güzel bir noktada. Bu pandemi sürecinde de siz de gerekli önlemleri aldığınız tertemiz bir ortam var gördüğüm kadarıyla. Ne tür yemekler var burada?
Yemeklerimizden Arnavut ciğerimiz var, tavuk şinselimiz var, kuru fasulyemiz, taze fasulyemiz, orman kebabımız, ızgara köfte, özel kasabıma ayırttığım bonfile, özel soslar yapıyorum. Soslarımız da özel soslarımız.
Evet.
Tost yapıyoruz, melemen yapıyoruz, sucuklu yumurta, soğanlı yumurta. Yani birçok özel yemekler yapıyoruz burada efendim.
Evet, ben şimdi şunu merak ediyorum. Şimdi bu broşürü bastırdığınızda fiyatlar biraz yüksekmiş. Fiyatları da özellikle vurgu yapmak istediniz.
Evet, evet.
Burada ızgara köftenin porsiyonu ne kadar şu anda?
15 lira efendim. Açık ayran ikramımız.
Evet, başka neler var?
Arnavut ciğerimiz 15 lira, açık ayran ikramımız. Kuru fasulye, pilav, salatamız, açık ayran ikramımız 12 lira. Et yemeklerimiz, pilavımız, açık ayran, salatamız 15 lira efendim.
Evet, o zaman
Kelle paça 10 lira efendim. Mercimek çorbalarımız 6 lira efendim.
biz şunu gözlemliyoruz o zaman. Tüm esnaflar, memurlar, öğrenciler, kimler varsa bu fiyatlardan hem yararlanmalı hem de bu lezzet mutlaka tatmalı diyelim. Sizleri sevgili izleyiciler 37 Ziyafet Izgara Yemek Evine davet ediyoruz. Hasan Usta'nın yerine mutlaka gelmenizde yarar var. Peki evlere sipariş gibi veyahut da hani var mı?
Var efendim. Paket servislerimiz var efendim.
Evet, o şekilde de paket servisi de oluyor. Bunu da belirtelim. Bir başka programda yine birlikte olabilmek ümidiyle. Hoşça kalın.